İşte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız. Bugün Anadolu Sigorta'dan Patim Güvende Sigortası'nın teminatlarını konuşacağız. Eğer köpeğiniz çok yırtıcı bir hayvansa rutin kontroller poliçe kapsamı içerisinde midir? on bin liraya kadar yüzde yüz teminatı karşılıyor. Evcil hayvanların aşıları karşılanıyor mu diye PATİ Plus diye bir teminat var. İşte diyorlar ki geçmişten gelen bir rahatsızlığı varsa öder misiniz? Bir defa doktor muayenesi, bir defa ücretsiz tırnak kesimi, bir defa göz ve kulak temizliği. Eğer sizleri de herhangi bir mekan almıyorsa lütfen siz de Instagram'da paylaşmayı atlamayın.
Beni basit görüyorlar. Çok mağdurum.
İşte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız. Günün hangi saatinde bizi seyrediyorsanız hepinize şimdiden selamlarımız olsun. Biz bugün bu videomuza başlarken Star'la beraber poz vermek istedik. Çünkü hem Star hem de Star gibi birçok pati dostlarını ilgilendiren bir konuya değineceğiz. Bugün Anadolu Sigorta'dan Patim Güvende Sigortası'nın teminatlarını konuşacağız. Eminim e, şu anda beni seyreden birçok kişi aa böyle bir sigorta mı var diyordur. Belki de istediğiniz bir poliçe türüydü ve bu yüzden bunu da yoğun talepler üzerine Anadolu Sigorta çıkarmış bulundu. Ben böyle bir açılış yapayım istedim. Eğer Star sıkılırsa yanımda oturur, gezer gider gelir böyle. Siz de şahit olursunuz ki nitekim şu anda gitti.
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
E, Patim Güvende Sigortası'nın teminatlarından bahsetmeden önce bir konuya değinmek istiyorum. Beni e, sıklıkla rahatsız eden, üzen bir durum. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Benim gibi kedisi ve köpeği olan kişiler eminim ben gibi bu rahatsızlıktan nasiplerini almışlardır. Malum kedi ve köpeklerimizle her restoran, kafe ve oteller ne yazık ki bizi misafir etmiyorlar. Üzgünüz, işletme kararı gereği deyip o bir buçuk iki saat yol gittiğimiz yerler bizi geri çeviriyorlar. Ben de onların isimlerini, mekan isimlerini Instagram sayfamda zaten sıklıkla paylaşıyorum. Eğer sizleri de herhangi bir mekan almıyorsa lütfen siz de Instagram'da paylaşmayı atlamayın.
Beni basit görüyorlar. Çok mağdurum.
Çünkü bizim köpeklerimiz ve kedilerimiz inanılmaz temizler. Adı üstünde evcil hayvan ve biz evimizin içerisine alıyoruz. Emin olun ben de inanılmaz temiz biriyim. Ama buna rağmen köpeğimle birlikte yaşıyorum. Tüy bakımını yapıyorum, aşılarını yapıyorum. Belki birçok insanda olmayan aşılar benim oğlum Star'da var. Dolayısıyla lütfen bizler bir mekana girdiğimiz zaman eğer buradan işletmeler beni seyredecek olurlarsa onlara seslenmek istiyorum. Bizler birçok insandan daha temiziz. Çünkü ben evimde yemek yerken masamda Star'la beraber yemeğimi yiyorum, kahvaltımı yapıyorum. Onunla beraber uyuyorum.
O yüzden bizlere pasaklıymış gibi lütfen muamele yapmazsanız memnun olurum. Bir de ikinci bir konuya değinmek istiyorum. Malum haberlerde denk geliyoruz. Sosyal medyada da zaten çokça paylaşımlar yapılıyor. Kedi ve köpeklere sokaklarda nasıl eziyet ettiklerini görüyoruz. Kedilere çamaşır suyu, tuz ruhu verip öldürenler mi dersiniz? İşte bir Katarlı adamın, Arap bir adamın gelip arabasıyla köpeklerin, sokak köpeklerin üzerine gitmesinden mi bahsedelim? Veya işte bazı hem evcil hayvan sahipleri hem de dışarıdan gelen giden kişilerin bilerek böyle gerçekten bir sinirle e, gidip köpeklerden çıkartıp tekmelemelerini, yumruklamalarını görüyoruz. Buna da karşıyız. Hayvan dostları olarak lütfen bu minik yavrularımıza daha hassasiyet gösterirsek, onlara böyle bir kap mama verirsek çok daha memnun olurum. Bunu da buradan söylemek istedim. Evet, hadi bakalım. Şimdi Anadolu Sigorta'nın Patim Güvende Sigortası'nın detaylarına başlayalım. Bu arada Anadolu Sigorta'nın Patim Güvende Sigortası'nı yapmak istiyorsanız önemli bir teminatımız var. altı yaşından büyük olmalı, on yaşından da küçük olmalı. Kedi ve köpeklerimiz eğer sigortalatmak istiyorsak bu yaş aralığına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani dört aylık bir kedi veya köpeği veya on iki on üç yaşındaki bir e, köpeği, kedi ne yazık ki Anadolu Sigorta şu anda poliçe kapsamı içerisine almıyor. E, bu poliçeyi yaptıktan sonra ana teminatlarımız var. üç tane. Acil durumlar, üçüncü şahıs sorumluluk, bir de e, kayıp ve ödüllendirme primi veriyorlar. Acil durumlar için ve üçüncü şahıs sorumluluk için on bin liraya kadar yüzde yüz teminatı karşılıyor. Ama kişisel olarak eğer köpeğiniz, kediniz çalındıysa, kaybolduysa ödül olarak da beş yüz liralık bir teminat veriyorlar. Bir de bunlara ek olarak PATİ Plus diye bir teminat var. Bu PATİ Plus teminatını da ekleyebiliyorsunuz. Bunun içerisinde de herhangi bir şey kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bakmak istiyorum. Eğer PATİ Plus teminatını da ek olarak ekleyecek olursak poliçeye veteriner muayenesini karşılıyoruz. Burada bin liralık bir teminat veriyoruz ve yüzde yetmişini sigorta firması karşılıyor. Bunun dışında yatışlı bir tedavimiz var. Burada da beş bin liraya kadar ek bir teminat veriyoruz ama yüzde yetmişini sigorta şirketi ödüyor. Bir de ameliyatlar var ama bu ameliyatların içerisinde doğum ve kısırlaştırma harici tutuluyor. Bunların dışında ameliyat olması gerekiyorsa sevimli dostlarımız, burada da beş bin liraya kadar bir teminat güvencesi veriyoruz. Bunun dışında yaralanma ve hastalıklar var, kanser var.
Röntgen, ultrason, M R, B T taramaları ve tüm idrar kan tahlillerini de bu Plus teminatıyla teminat altına almış oluyorsunuz sevimli dostlarımızı. Genellikle soruyorlar, işte sizden bile tabii gelen sorular var. Sordum çevremde özellikle kedi ve köpeği olanlar, aklınıza takılanlar nelerdir diye bu poliçeyle ilgili olarak. E, onlardan gelen birkaç soru var. Onları da bir özet geçmek isterim. Şimdi bu poliçeyi yaptıktan sonra hani ne zaman devreye girer diyorlar. Poliçe yaptıktan sonra yirmi dört saat üzerinden geçmesi gerekiyor. yirmi dört saat geçtikten sonra bu poliçeden rahatlıkla e, sevimli dostlarımız faydalanabiliyorlar. Onun dışında herhangi bir veteriner kliniğe götürebilir miyiz diye soruyorsunuz. Hayır, yine Anadolu Sigorta'nın müşteri hizmetlerini arayarak, numarasını en son videonun altına da yazacağım. E, bu numarayı arayarak e, buradan bizlerin, yani sizlere en yakın olan veteriner kliniğini buluyorsunuz ve bu veteriner kliniğe götürüyorsunuz. Ve eğer o esnada veteriner klinik eğer derse ki hayır şu anda onay alamadık, provizyon aşamasında beklemede derse, lütfen ama lütfen o esnada para ödemeyin. Eğer siz para öderseniz e, biz size sonrasında ne yazık ki tazminat ödemesini yapmıyoruz. Yani verdiğiniz parayı geri iade etmiyoruz. O yüzden bu çok önemli. Anlaşmalı veteriner kliniklerimize gidiyorsunuz ve provizyon alınırsa ancak biz ödüyoruz. Provizyon alınmayan teminatlar ne yazık ki bizim teminatımız içerisinde olmuyor. Özellikle bunu da bildirmek isterim. Bunun dışında bir de bizlerin anlaşmalı olduğu veteriner kliniklere gittiğiniz takdirde yılda birer defa belirli haklardan ücretsiz olarak faydalanıyorsunuz. Bunlar bir defa doktor muayenesi, bir defa ücretsiz tırnak kesimi, bir defa göz ve kulak temizliği. Benim de Star'ın sıklıkla karşılaştığı bir durum. E, o yüzden <laughs> şu anda da yoruldu bu arada tabii ki. Dinleniyor. Onun dışında mikroçip takılmasını istiyorsanız biz mikroçip için de orada belirli indirimler talep ettik. Artık hangi veteriner kliniğe denk gelirseniz orada da muhtemelen yüzde yirmi, yüzde otuz oranında da bir indirim sağlayacaklar size. Bir de eğer köpek eğitim hizmeti almak istiyorsanız bunda da yine yüzde on, yüzde yirmi oranında belirli indirimlerden faydalanabileceksiniz. Ve hemen aklıma gelmişken söyleyeyim, Anadolu Sigorta'nın müşteri hizmet numarası sıfır sekiz yüz elli yedi yüz yirmi dört sıfır sekiz elli nolu telefonu arayarak burada e, Patim Güvende sigortasıyla ilgili teminat detayını sorabilirsiniz veya anlaşmalı veteriner kliniklerimize buradan ulaşabilirsiniz. Ya da en kötü zaten benimle çalışıyorsanız beni arayarak öğrenebilirsiniz. Evet, şimdi bakıyorum. Evet, sorulara devam edeyim. Şey diyorlar, rutin kontroller poliçe kapsamı içerisinde midir diye. E, ne yazık ki rutin kontrolleri kapsam içerisine almıyoruz.
İşte diyorlar ki geçmişten gelen bir rahatsızlığı varsa öder misiniz? Hayır, yine geçmişten gelen rahatsızlığı da ödemiyoruz. Bu tıpkı sağlık sigortalarındaki teminat detayı gibi bir şey. Kalıtsal hastalıklar, doğuştan gelen rahatsızlıkları ne yazık ki teminat içerisine almıyoruz. Bizler her sigorta poliçesinin mantığında olduğu gibi poliçeyi yaptıktan sonraki köpeğimize, kedimize, yani sevimli dostlarımıza gelebilecek ani durumları, rahatsızlıkları karşılıyoruz. Şey soruyorlar mesela, işte bu poliçeyi yaparken çip olmak zorunda mı diye. Hayır, çip olmak zorunda değil. Biz e, çipin olup olmamasına bakmıyoruz. Ama tabii ki eğer sevimli dostlarınızda çip varsa poliçeyi yaparken çip numarasını sizlerden talep ediyoruz tanımlatmak adına. Bu da böyle bir bilgi olsun. Bunun dışında üçüncü şahıslara verilen teminat nedir, neleri kapsar diye bir soru var. Burada da üçüncü şahıslar, yani işte diyorlar ki biz aynı evdeyiz. Evde geldi benim çocuğumu ısırdı. Köpeğim veya kedim zarar verdi. Ya da evin eşyasına zarar verdi. Bunları karşılar mı? Bu çok önemli bir konu. Üçüncü şahıs adı üstünde sizi ve sevimli dostunuzu dışında tutup üçüncü şahıs dediğimiz evinize gelen misafirleri kapsıyor. Evinize gelen misafirlerin eşyalarını kapsıyor. Eğer köpeğiniz çok yırtıcı bir hayvansa, bazıları çok agresif olabiliyor. Dolayısıyla eve gelen misafirleri kabul etmeyebiliyorlar. Onların böyle çantalarına zarar verebiliyorlar. E, çevremde gördüğüm bir örnek. Veya kişilere saldırabiliyorlar. İşte onlar üçüncü şahıs oluyor ve üçüncü şahıs teminatı dahilinde de karşılanıyor. Onun dışında bakalım neler var. Kayıp halinde evcil hayvan bulunmasına yönelik işte bir soru vardı. Orada zaten az önce belirtmiştim. beş yüz liraya kadar bir teminatımız var. Evcil hayvanların aşıları karşılanıyor mu diye bir e, soru var. Evcil hayvanların ne yazık ki aşıları kapsam içerisinde değil. Düzenli olarak aşılar yapılıyor ya, iç dış parazitler falan. Ne yazık ki bunlar kapsam dışında tutuluyor. Yani biz daha çok esasında e, kedi ve köpeklerimizin belirli teminatlara karşı aldık. Birazdan onları acil durumlar paketi içerisinde sayacağım. Zaten ekranında sağ tarafında yer alacak. Ama öncelikli olarak ben bu soruları bitireyim istiyorum. Salgın ve bulaşıcı hastalıkları karşılıyor mu diyor. Keşke bunu da karşılamış olsaydı. Şimdi diyeceksiniz ki ee, Çiğdem Hanım o karşılanmıyor, bu karşılanmıyor. Ama işte bu yeni bir poliçe türü ve her sigorta firmasının yapmadığı bir poliçe türü olduğundan dolayı şu anda e, adım adım ilerliyoruz. Belki ileride bu salgın ve bulaşıcı hastalıklarla ilgili de e, rahatsızlıklar karşılanacaktır. İç ve dış parazitler karşılanmıyor demiştik. Onun dışında şimdi hızlıca bakıyorum. Dilerseniz şöyle yapalım. Acil olan durumlar için Neleri karşılıyor diye bir bakalım hemen hızlıca. Acil tedavi kapsamında arkadaşlar trafik kazası, yüksekten düşme, yabancı cisim yutması, ısı çarpması, zehirlenme, yanma, yanık, böcek sokması, elektrik çarpması, boğulma, kavga, kesik ve cisim batması, donma ve göz yaralanması gibi durumları poliçe içerisine dahil ediyoruz. yüzde yüz ve on bin liraya kadar da bu teminatı karşılıyoruz. Evet, eğer bunlar dışında bana sormak istediğiniz ekstra farklı bir soru olursa videomun altına sorabilirsiniz. Ben buradaki yorumları an ve an takip ediyorum. Hatta kameranın arkasında sevgili o gün de benim kaçırdığım bir nokta olursa o da beni zaman zaman uyarıyor, hatırlatmalar yapıyor. Hiç olmadı geliyoruz Instagram'dan Çiğdem Tekçe Official adresimden D M'den mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Hiç olmadı sigorta et çiğdem tekçe nokta com mail adresime sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Teklif almak istiyorsanız pasaportuyla beraber bana ulaştırmanız yeterli olacak. Dediğim gibi altı yaşından büyük, on yaşından küçük tüm sevimli dostlarımızı Patim Güvende sigortasıyla güvence altına alıyoruz. Onları da çok ama çok seviyoruz. Ha bu arada eğer kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, likelamayı da unutmuyoruz. Anlaştık mı? E neyse, hadi öptüm sizi. Görüşürüz. Star'la biraz ilgilenmem lazım. Oğluşum. Ya yiyeceğim yiyeceğim seni. Yiyeceğim yiyeceğim. Yoruldun mu sen? <laughs> Bakın gözündeki şeyi görüyor musunuz? Mikrop kaptı. Hemen poliçeyi yapıyoruz ve göz muayenesini de yaptırmış oluyoruz. Evet, şu anda bu hareket beni sev hareketi. Gel bakalım, gel bakalım. Yiyeceğim yiyeceğim seni oğluşum benim, sevimli dostum benim. Oh. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.